Evet arkadaşlar, bakalım. iki vs iki M yirmi dört atıyoruz. Biraz sonra bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip görelim. Haydi Burak.
Team match, let's go.
Kayıt, kayıtlıyım ha.
Oğlum bu, bu adamlar bizi yer ya.
Olsun, bir şey yapmaz. Oynayabildiğimiz en iyisini oynayalım hadi biz. Adamlar nerede?
The blue team has scored for the first time!
Kill.
Bonsai.
Reloading.
O karşına çıkacak Burak. Karşına çıkacak.
Dead.
Geliyor. Önüne çıkacak. İkisi birden. Hadi be.
Expired.
Helal.
Kill.
Quick shot.
Çok kolaysınız daha.
Ah, yedi ölmedi.
Killing spree for the blue team!
Nice shot. Cover me.
Hadi be.
Enemy down.
Hadi. Olmadı. Çok yakınlaştık.
Abi M yirmi dördün şarjörüyle Kar doksan sekizin şarjörü bir değil ki.
Ya işte.
Damage'i de bir değil.
Ama tek atıyor ya burada.
Reloading.
Yapma. Helal.
Cover me!
Yat yere.
Alıverelim videoyu ama. Bunlar mobil biliyor musun? Hadi. Kafadan vurdu.
Yat yere. Yat yere.
Adamlar şekilli vurmaya çalışıyor ya.
Killing spree for the blue team!
Yat yere.
Nice shot!
Yat yere.
The blue team is in the lead.
Hadi be.
Oo, yedi bir tane, çok güzel. Hadi be. Bonza'yı vurdu.
Hadi hadi.
Uf. Ne vurdum be. Headshot.
Mesela kıyafet. Neyse. Bilmiyorum.
Ne kıyafetler gördük. Hoppa, güzel vurdu.
Abi yan yana geziyorlar, yan yana.
Tamam gelsin.
Yan yana geziyorlar.
Hadi be.
Abi M yirmi dörtte tek yiyorum. Adam Kar doksan sekizde tek yemiyor ki. Karın demeyeceğim M yirmi dörtte nasıl?
Tabi az canım. Ah, olmadı bu.
Enemy down!
Ah, tam denk getiremedim.
Abi maç dönüyor hadi.
Cover me!
Dönmez dönmez.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Uf. Norscope.
Abi adam tek yemiyor. Çıldıracağım ya. Kaç kere vurdum ya.
Kill!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Faik artık ben bir tane vuruyorum.
Reloading!
Şey atması sende.
Sıkıntı yok kardeşim.
Tek atması sende.
Gel sen. İyi gidiyoruz. Hadi be. Hop.
M yirmi dört aldım.
Bak ben de yemedi tek mesela. Hoppa.
Nice shot!
Çok güzel oyun dönüyor. Nereden?
Güzel kardeşim beni. Evet. Bilmiyorum kanka.
Geldi.
Şu anlık öyle. Oo, karşı karşıya mı oynuyoruz? Hadi bir de karşı karşıya oynayalım. Hadi bakalım.
Killing spree for the blue team!
Çok güzel. Ah. Yusuf helal olsun.
Yat yere.
Yat yere.
Clear!
Hoppa. Ah.
Cover me!
Mermi bitti bende. Ah, kafadan vurdu bir de.
Killing spree for the blue team!
Efsanevi diyorsun ha. Aa.
Ve
Yanından geçti. Ah. Yanından geçti. Yanından koş. Kulak memesine değdi geçti. Of. Bunu beklemiyordum. Hoppa.
Nice shot!
Hadi be.
Great! You're about to win!
kanka ben dürbünü açarsam ama yanarsın.
The blue team is about to win!
Hmm. Havada vuramadım.
Reloading!
Adamlar dip dibe gelince tabii onların avantajı da yan yana gelmek.
Hadi be. Olsun olsun. Bir şey olmaz. Ah.
Enemy down!
Of. Haydi bırak.
Cover me!
Bırak son adam bana bırak la. Tamam mı? Son vuruşu bana bırak. Son vuruşu bana bırak.
Al vur. Vur vur. Burada bir yerde vurulmuyor.
Hoppa.
Blue team victory!
Burada vurulmuyor.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi bir on dokuz mu? Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırka yirmi dört olarak aldık. Bakalım arkadaşları çağıralım. Ne olacak ne bitecek.
Gidip geliyorum, bekle.
Kardeşlerim,
Odada bir vs oynayayım. Elinize sağlık kardeşim.
sizin ellerinize sağlık.
Elinize.
Elinize sağlık. Güzel oyundu.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Her türlü dans mevcuttur.
Heh, eyvallah.
Ben de hiç yok abi.
Evet arkadaşlar, bugün Bozay arkadaşımız ve A V M Yusuf kardeşimizle yapmış olduğumuz V S çok güzeldi. Burada yani şey olsa da dostluk kazandı. Beyler ellerine sağlık, size teşekkür ediyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Elinize sağlık kardeşim.
Elinize sağlık.
Tamamdır.
Güzel gacılar eklesin.
<laughs> Hepiniz Allah'a emanet
<laughs>
I D'yi salıyoruz buraya.
olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.